Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği otuz yaşındaki sol kanat oyuncusu Karl Toko Ekambi'yi doksan saniyede anlatalım. Aslında Ekambi için sol kanat yerine sol kanat forvet demek daha doğru olur. Çünkü Ekambi topla birlikte çizgiye basmaktansa içeriye kat etmeyi seven, bitiriciliği yüksek olan bir oyuncu. Hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe ilgileniyor. Ekambi'yi kim alacaksa ters kanadında oynayan oyuncunun biraz daha oyun kurucu olması gerekir. Beşiktaş'ta Ghezzal, Fenerbahçe'de de sağ kanatta oynarsa Tadic gibi. Çünkü Ekambi oldukça hızlı, başarılı driblingleri olan, arka direği koşu yapmayı seven, savunma arkasındaki boşlukları değerlendiren ve aynı zamanda forvet olarak da görev yapabilen bir oyuncu. Yani oyun kurulumunda çok da fazla katkısı olmaz. Bir de Ekambi oldukça skorer bir oyuncu. Son üç sezona baktığımızda yüz on yedi maçta kırk bir gol ve on bir asistle oynadı. Ortalama her iki maçta bir skor katkısında bulunuyor. Ayrıca topsuz oyunda iyi. Sürekli kendini boşa çıkartıp top alan, koşularıyla rakibin savunma dengesini bozan bir oyuncu. Olumsuz yönü olarak defansif katkısının az olduğunu ve Afrika Kupası'na gideceğini söylemek lazım. Fakat elinizde Ekambi gibi bir oyuncu varken defansif yönünde zaten başka oyuncuların ekstra yardıma gelmesiyle de kapatabilirsiniz. Peki Ekambi neden Lyon'dan ayrılmak istiyor? Çünkü taraftarlarla sorunlar yaşadı ve takımda istenmiyor. O yüzden on on beş milyon euro verilecek bir oyuncuyu çok daha ucuza alma imkanı var. Ben Ekambi'nin her iki takım için de başarılı bir hamle olacağını düşünüyorum.